NonStop ile çalışabilmek için ilk etapta okullar oluşturmalıyız. Okullar butonuna tıklayarak okul listelerimizi açarız. Gelen ekranda şimdiye kadar kaydettiğimiz bütün okullarımızın listeleri görülür. Okulların kod numarası, adı ve okulun mevcudu. Buradaki kutucuklarda okula ait logo varsa müdür ve müdür yardımcısı imzaları görülebilir. Ayrıca okullarımız için aldığımız notları da yine buradan görebiliriz. Listelerin altında şu ana kadar kaydettiğimiz toplam okul sayısı ve toplam öğrenci sayısı da görülmektedir. Herhangi bir okulda düzeltme yapmak istiyorsak okul ismine tıklıyoruz. Okul düzelt butonuna basıyoruz. Yapacağımız bir değişiklik varsa bu ekranda bu değişiklikleri yapıyoruz. Yeni bir okul oluşturmak için yeni okul diyoruz. Okulumuzun adını yazıyoruz. Alparslan Ortaokulu. Okulumuza ait logolar varsa logo ve imzalar sekmesine tıklayarak seçim yapıyoruz. Logomuz gelecek. Kimlik kartlarında çıkmak üzere logonun transparan halini de yanına atacak. İstersek transparan özelliğini artırabilir, azaltabiliriz. Programın varsayılan değerleri idealdir. Müdür ve müdür yardımcısı imzaları kimlik kartlarında çıkması istenilirse buradan seçim yapılması lazım. Müdür ve müdür yardımcıları imzaları müdürlerimize bir kağıda imza attırılır, taranır, bilgisayar ortamında temizlenir. İsmi isterse okul ünvanı da yazılır. JPEG dosya olarak kaydedilir. Logo ve imzaların temiz olması gereklidir. Ekranda gördüğümüz gibi kimlik kartlarında çıkacaklardır. Kaydet butonuna tıklayarak okul kaydımızı gerçekleştirebiliriz. Okul kaydı gerçekleştiği zaman listenin en altına yeni bir kod numarası ile eklenecek, mevcut sıfır olarak görülecektir. Üzerinde çalışmak istediğimiz okula tıklıyor, okul seç butonuna basıyoruz. Okulumuz aktif hale gelecek. Bu okuldaki sınıf ve öğrencileri görebileceğiz. Başka bir okula geçmek istersek yine okullar butonuna basıyoruz. Okulumuzu seçiyoruz. Sınıf ve öğrenci ekranını açıyoruz. Bu okulumuzda henüz kayıt olmadığı için sınıf ve öğrenci ekranı boş olarak gelecektir.